360 ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarımla birlikte bugün İstanbul'da Anadolu yakasında Bağdat Caddesi'ne geldik. Malum yeni yılda yaklaşıyor. Bağdat Caddesi de çok güzel süslenmiş yine her yıl olduğu gibi. Biz de bu güzel atmosferde yarışalım istedik. Bakalım bugünün şanslı yarışmacıları kimler olacak? Kimler market çekimizi kazanacak? Hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet efendim, yanımda tatlı bir hanımefendi var. Yürüyordu, hemen geçerken kaptık hanımefendi.
<chuckles> Teşekkürler, iyiyim.
Yarışalım dedik. Nasılsınız? İsim nedir?
Fatoş.
Fatoş Hanım bizimle sevgili seyirciler. Bugün niçin Bağdat Caddesi'ne geldiniz?
Dolaşmaya çıkmıştım.
İyi yapmıştınız efendim.
Evet, sizinle karşılaştım.
Sefanız olsun.
<chuckles>
Tedbirli, mesafeli, maskeli dolaşmakta bir sıkıntı yok.
Evet.
Çok da kalabalığa girmemek kaydıyla tabii.
Aynen, aynen.
Şu anda da Bağdat Caddesi boş hafta içi olduğu için sevgili seyirciler. Fatoş Hanımcığım, sorularım olacak size.
Tabii.
Genel kültürünüze güvenir misiniz?
Güvenirim.
Yapar mıyız 3'te 3?
Yaparız.
Yaparım diyor, market çekini alırım diyor Fatoş Hanım.
Yaparız. <chuckles>
Bakalım neler olacak. İlk sorum gelsin, arada da tatlı tatlı sohbetimizi ediyor olacağız. Gömlek giyer misiniz?
Evet.
Peki, tek cepli gömleklerin cebi genellikle ne tarafta olur? Tek bir hakkınız var doğru cevabı vermek için. Çünkü zaten ihtimaller iki tane.
Sol.
Sol doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar kocaman.
<chuckles>
İlk soruyu geride bırakıyoruz. Moda ile aranız nasıl?
İyidir, takip ederim.
Peki modaya göre mi giyinirsiniz yoksa kendinize yakışanı mı giyersiniz?
Kendime yakışanı giyerim ama modayı da takip ederim yani.
Ben de öyleyim. Bakarım neler modaymış diye, genç kızlar neler giyiyor, dergilerde neler var diye ama ben de kendime yakıştırdığımı giyenlerdenim daha doğrusu. Peki tarzınızda gömlek çok kullandığınız bir parça mıdır?
Genelde öyle çok da şey yapmam ama giyerim yani.
Valla ben özel hayatımda hafta sonları özellikle eşortman giyiyorum Mithat abi.
Evet, aynen öyle.
Rahat rahat, rahatıma çok düşkünüm.
Gençliğin hepsi şu anda eşofman gençliği.
Gençliğin hepsi eşofman gençlik diyor. Beni de gençlerin arasına koyduğun için teşekkür ederim Mithat abi.
<chuckles>
Peki hakikaten hepimiz artık rahatımıza düşkün olmaya başladık iyice. Yumuşak yumuşak kıyafetler olsun, rahat rahat giyinelim, sıcak tutsun yeter.
Aynen.
İkinci sorum şu.
Haşere kelimesinin anlamı nedir? Haşere.
Böcek.
Böcek geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz.
<chuckles>
Korkar mısınız böceklerden?
İğrenç, evet.
Ben de korkarım.
<chuckles> İğrenç.
Bu modernizmin bize dayadığı bir şey böceklerden tiksinip korkmak ama hakikaten gördüğüm zaman böyle eskiden evden çıkıyordum Mithat abi.
<chuckles>
Ya evde teksem ona bir müdahalede de bulunamıyordum.
Aynen.
<laughs> Kapatıp kapıyı çıkıyordum, gidiyordum.
<chuckles>
Şimdi biraz daha en azından odanın kapısını falan kapatıyorum. Öyle halletmeye çalışıyorum. Efendim son sorum da şu. Yalabık, yıldırak ve çakım hangi doğa olayının farklı isimleridir? Büyükler iyi bilirler aslında bu sorunun cevabını.
Şimşek.
Efendim?
Şimşek.
Şimşek doğru cevap sevgili seyirciler.
<chuckles>
3'te 3 yaparım dedi hanımefendi.
<chuckles> Yaparım.
Yaptı da nihayetinde. Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel geçti. <chuckles> Heyecanlandım biraz.
Şöyle hemen market çekimi takdim edeyim size.
<chuckles>
İyi ki tanıştık, yarıştık.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bizim için maksat yarışmak olsun diyebilir misiniz şu kameraya?
Maksat yarışmak olsun.
Olsun efendim, görüşürüz, hoşçakalın.
<chuckles> Çok teşekkürler.
Yanımda tatlı çıtı pıtı bir başka hanımefendi var efendim. Bugün hanımlardan gidiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. İsim nedir?
İsim Ece.
Ece Hanım'la daha önce yarışmıştık değil mi? Ben hatırlıyorum sizi.
Evet.
Peki bu ikinci yarışmamız. İlkinde kazanmış mıydınız?
Kazandım.
Bugün de kazanacak mıyız?
Kesin.
Kesin diyor Ece Hanım. Yaşasın. Ne güzel, enerjisi de yüksek bir hanımefendi.
Evet.
Peki.
Ben bu caddeyi çok sevdim.
Bu Bağdat Caddesi'ni çok sevdim. Ne zaman gelsem karşılaşıyorum diyor.
<laughs> Aynen. Hep sizinle karşılaşıyorum.
Yaşasın, ne güzel efendim. Mutlu oluyoruz biz de. Hadi bakalım bugün neler olacak? Şansınıza neler gelecek?
Bakalım.
İlk sorum şu. Ünlü bir atasözüne göre akılsız başın cezasını çeken nedir?
Tabii ki de ayaklar.
Ayaklar, akılsız başın cezasını ayaklar çeker efendim. Unutkan biri misinizdir?
Bazen.
Ben de öyleyim. Bazen unutuyorum. İniyorum evden aşağıya. Hadi tekrar yukarı çık. O ayaklar çekiyor yani onu hakikaten.
Aynen.
Mithat abi, o diyorsun, sen de mi çok unutuyorsun? Hem de nasıl diye yaşlandın artık sen tabii. Ondan olabilir <laughs> diyeyim. Mithat abiye de sataşayım. Hanımlara sorulmaz Ece Hanım ama yaş kaç?
41.
41. Kafa yoğun olunca efendim modern hayatın dayattıkları işler, güçler, sorumluluklar kafa yoğun olunca unutkanlık olabiliyor zaman zaman.
Aynen.
İkinci sorum şu. Şimdi iyi düşünelim Ece Hanım. Küçük bir matematik hesabı yapacağız çünkü.
Matematikte iyiyimdir. Hiçbir korkum yok.
Hiçbir korkum yok diyor. Saat 3'e çeyrek varsa akreple yelkovan arasındaki açı kaç derecelik olabilir, iyi düşünün.
Saat 3'e çeyrek varsa.
Gerek varken. 180.
180 doğru cevap sevgili seyirciler.
Demiştim ben size.
Demiştim yaparım bilirsin diye böyle bir Kenan Doğulu arası veriyorum efendim. Peki 180 doğru cevaptı. Son soruya geçmeden şunu sorayım. Nerelisiniz?
Nevşehirliyim.
Nevşehir ne güzel. Oraların da tam sezonu aslında. Keşke pandemi olmasa da daha çok hem içten hem dıştan turist gitse.
Evet.
Gidiyor musunuz memlekete?
Aynen. Tabii tabii her sene giderim.
Bu yıl gidebildiniz mi?
Bu yıl gidemedik Covid dolayısıyla.
Hayır.
Evlerden dışarı çıkmadık.
İyi yaptınız efendim. Hakikaten fazla dolanmamakta fayda var diyelim ortalıklarda da.
Aynen.
Keşke ben bir kere gitmiştim o tarafa. Çok beğenmiştim. Keşke tekrar gidebilme imkanım olsa. Keşke oralarda yarışsak değil mi Mithat abi?
Evet.
Aslında Covid olmadan önce güzel planlarımız vardı. Ama maalesef şimdi onlar bir süreliğine yarım kaldı. O planlara bir ara verdik diyelim. Covid sonrası inşallah gezeceğiz her yeri de.
İnşallah inşallah.
Son sorum şu. Harnup hangi bitkinin diğer adıdır? Harnup.
Armut.
Böyle büyüklerimiz çok verirler.
Harput.
Özellikle küçüklere bir şey bir şey pekmezi falan da vardır onun.
Buldum. Harput pekmezi.
Hayır.
Harmut, harbut.
Harnup nedir? Hatta böyle çocukların eline de verirler.
Armut. Ay armut demişim. Harmut.
Bir şey, bir şey, bir şey ye. Çocukların eline böyle verirler hatta kemirilsin diye de.
Harmut.
Mithat abi çok komik. Oradan bir yapar mısın o sesi? M diyor, M demez.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu.
Hayır, hayır pekmez değil ki bir an aklım oraya gitti.
Doğru cevap.
Keçi boynuzu tabii ki.
Pekmez deyince ben efendim aslında yardım etmek istemiştim ben. Hani pekmezi de vardı diye. Olsun, anlaştık. Doğru cevabı aldım sonunda.
Tabii.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Bizim için şöyle bir mikrofona doğru maksat yarışmak olsun der misiniz?
Maksat yarışmak.
Olsun. Yanımda pamuklar içinde pamuk gibi daha doğrusu bir hanımefendi var.
Çok teşekkür ederim.
İsim nedir?
Emine.
Emine teyzeciğim. Teyze dememde bir sıkıntı yok değil mi?
Çok memnun olurum yavrum.
Emine teyzeciğim bizimle. Kenardan da izledi az önce yarışmamızı.
Evet.
Evde de izliyor musunuz?
Mutlaka her zaman.
Ay yaşasın. Emine teyzeciğim bugün niçin çıktınız dışarıya? Ne
Alışverişe gidiyorum.
Bir alışverişe, bir mutfak alışverişine gidiliyor.
Evet.
İnşallah market çekimizi kazanırsınız.
İnşallah.
Çorba da bizim de tuzumuz olmuş olur.
İnşallah.
Yaş kaç?
Söylemesem olmaz mı?
Ay peki çok kıramayacağım sizi ama çok da merak ettim.
Tahmin et bakayım.
70.
Biraz daha üstü.
Üstü mü?
<laughs> Evet.
Maşallah maşallah diyelim. Mithat abi diyor ki 82 yok artık.
O da biraz abartıyor herhalde.
Değil mi? O da biraz abart. Bence 71-72 falandır.
İşte öyle diyelim ha.
Hadi öyle diyelim, zorlamayalım Emine teyzemi.
Peki efendim, nasıl geçiyor günler?
Çok güzeldi işte, bir sıkıntımız var. 1'e kadar.
Hı hı.
Müsaademiz.
O da sizin iyiliğiniz için efendim, sağlığınız için.
Herhalde.
O yüzden kalabalıktan korumaya çalışıyoruz sizi.
Herhalde.
Vallahi ben de dedemle anneannemi o kadar uzun zamandır görmüyorum ki onları da buradan kocaman öpüyorum, korkuyorum bir şey olursa diye. Çünkü bizler sokakta çalışıyoruz. Son derece dikkat ediyorum. Ben normalde de zaten anormal titiz bir insanım. Ekip arkadaşlarım hep benimle dalga geçerdi bu huyumla. <laughs> Şimdi hepsi bana benzedi, bana döndüler. Yapacak bir şey yok.
Ama kasların da çalışması için biraz yürümemiz lazım kızım.
Evet doğru.
Hava almamız lazım.
O arada yürüyüşler, artık hava almalar hallolacak.
Evet, 1'e kadar o işi yapıyoruz.
Peki iyi yapıyorsunuz efendim. İlk sorum geliyor Emine teyzeciğim size, o da şu. Ünlü bir deyime göre sıkıntılı insanların yüzünden düşen kaç parçadır?
40 parça mı? 1000 parça.
Yok, daha fazla. 1000 parçadır diyoruz. Geliyor alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyor Emine teyze. Buralarda mı oturuyorsunuz?
Çok yakınım. Birkaç ev.
Kaç yıldır peki buradasınız?
30 yıl var.
30 yıl maşallah efendim, dile kolay.
Evet.
30 yılda nasıl değişti Bağdat Caddesi?
Çok fazla.
İyi yönde mi, kötü yönde mi?
Bizlere göre kötü tabii. Kalabalık oldu.
Hı hı.
Eskiden çok sakindi. Daha güzeldi.
Hı hı. Eskiden de ama yine popüler caddelerden bir tanesiydi değil mi?
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Nüfus artışı efendim Bağdat Caddesi'ni de etkiledi.
Tabii.
Anadolu yakasının göz bebeği lokasyonlarından bir tanesi burası çünkü.
Evet.
Peki ama bir yandan da görüyorum bir sürü dükkan da kapanmış. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Tekrar yerine açılıyor yenileri.
Yerine açılıyor <laughs> yenileri. Peki. İkinci sorum şu. Bir insanın en verimli, en üretken ve başarılı olduğu dönem o kişinin ne çağı olarak adlandırılır?
Pardon, son şey konuştu.
Bir kişinin en verimli, en üretken ve en başarılı olduğu dönem o kişinin ne çağı olarak adlandırılır?
Verimli çağ.
Yok, biz bunu böyle bir madeni, kıymetli bir şeye benzetiriz.
Altın çağ.
Altın çağ doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz Emine teyzeciğim.
İnşallah üçüncüyü de bırakırız.
Hadi üçüncüyü de bırakacağız. Eski Türk filmleriyle aranız nasıldır?
Biraz az.
Sevmez misiniz?
Severim ama şimdi seyretmiyorum artık.
Eski Yeşilçam filmlerini.
Şimdi yarışmaları seyrediyorum daha çok.
Peki yaşasın, bizi izliyor şimdi Emine teyzeciğim.
Evet, evet.
Son sorum şu. Sinemada önemli rollerde oynayan genç erkek oyunculara ne ad verilir?
Jönler, jönler.
Efendim? Jön doğru cevaptı. Emine teyzeciğim 3'te 3 yapıyor. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel, sizi görmek güzeldi zaten.
Sizi de öyle. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim kızım.
Çam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür. Maksat yarışmak olsun.
Maksat yarışmak olsun. Yaşasın.
Yanımda çıtı pıtı bir hanımefendi daha var. Maskeden her ne kadar göremesem de yüzünün güldüğüne eminim. Çünkü insanın gözlerinin içi gülüyor güldüğü zaman anlayabiliyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim Bahar Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz tekrar diyeyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi çok beğenerek takip ediyorum.
Bu çok çok sağ olun.
Karşılaşmaktan çok mutlu oldum.
Bu ikinci yarışmamız değil mi?
Evet, bir kere daha karşılaşmıştık. Epey oluyor.
Kazandık mı ilkinde?
Kazandım.
Bugün de kazanacak mıyız?
İnşallah.
Haydi inşallah kazanacağız. İsim neydi efendim?
Kezban Çiftçi.
Kezban Hanım tekrar bugün bizimle. Nasıl geçiyor günler Kezban Hanım? Neler yapıyorsunuz?
Nasıl geçsin? Biraz sıkıcı geçiyor. Artık kurtulmak istiyoruz. İnşallah sağlıklı günlere yeniden kavuşuruz. Şimdiye kadar koruduk kendimizi.
İnşallah.
İnşallah bundan sonra da koruyacağız.
İnşallah efendim, hasta olanlara da acil şifalar dileyelim buradan.
Acil şifalar.
Peki sorularım olacak Kezban Hanım. İlki şu. Otellerdeki en lüks ve konforlu odalar kimin dairesine benzetilir?
Kral dairesine benzetilir.
Kral dairesine benzetilir.
<laughs>
Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Hiçbir kral dairesinde kaldınız mı?
Henüz kalmadım, inşallah bir gün <laughs> kalırız.
Ben de kalmadım. İnşallah bir gün kalırız. Belli mi olur? Hayat sürprizlerle dolu.
Evet.
Sen kaldın mı Mithat abi?
Ona yakın bir dairede kaldım.
Ona yakın bir dairede kaldım diyor.
O süper.
Çok havalısın Mithat abicim. Peki. Efendim ikinci sorum da şu. Manavlarda karpuzların altına konulan o yapraklar nedir bilir misiniz?
Geniş geniş olan.
Evet, böyle karpuzun kavunun altına da konur. Bir şey otu. Biri köksü otu dedi.
Köksü.
Bir şey söyleyeceğim, helal olsun köksü otunu hani söylemek için de bilmek lazım.
<laughs>
Çünkü atılabilecek bir ot <laughs> değil ama o değil.
Eğrili, eğrelti otu.
Evet. Aynen.
Eğrelti otu.
Eğrelti otu.
<laughs>
Doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. En sevdiğiniz meyve hangisi?
Çok iyi. Kavunu severim. Çok severim.
Kavun. Karpuz yakın arkadaşı.
Evet.
Vallahi yazın mis gibi. Ben şeftaliyi çok seviyorum.
Çok.
Mithat abi senin favorin neydi?
O süper.
Ben hepsini seviyorum ama yazın karpuz tabii ki.
Tamam. Hepsini seviyorum. Yazın karpuzu daha çok seviyorum diyor.
Karpuz.
Vallahi Allah'ın gücüne gitmesin ama yaz meyveleri daha güzel sanki.
Yaz meyveleri daha güzel. Bence de kış meyvelerindense.
Değil mi? Ben de.
Kışın soğuktan çok insanın yiyesi de gelmiyor.
Aynen öyle. Kışın bir de genellikle bulduğumuz şeyler belli başlı.
Belli başlı.
Elma, portakal, C vitamini için tabii vücudun ihtiyaçlarına göre de.
Evet, bu ara çok ihtiyacımız var onlara gerçekten.
Kesinlikle öyle. Özellikle C vitamini diyor doktorlar da.
C vitamini.
Dikkat edelim. Son sorum da şu. Osmanlı Devleti'nde bir dönem sürgün yeri olarak da kullanılmış olan Fizan bugün hangi ülke sınırları içinde bulunmaktadır? Hatta böyle kahve gelmediğinde deriz ki Fizan'dan geliyor herhalde.
Fizan'dan geliyor. <laughs> Ben Muhteşem Yüzyıl başladığı dönemlerde çok sarmıştım Osmanlı Devleti'ne falan.
Hı hı.
Oradan aklımda kaldı Libya.
Libya doğru cevap.
<laughs>
Tebrik ediyorum efendim. 3'te 3 yapıyor Kezban Hanım. Bugün de kazandınız.
Kazandım, bugün de kazandım. Ya, diziye sardıktan sonra birçok şeyi de araştırınca o faydası oldu bu sefer bana.
Ne güzel diziler böyle şeylere de vesile oluyor.
Evet.
İnsanların merakı artıyor, araştırmaya başlıyorlar.
Aynen, araştırıyorsunuz falan. Çok Faydası oldu.
Ne diyorsunuz bizim için maksat?
Teşekkür ediyorum. Maksat yarışmak olsun.
Yaşasın, hoşçakalın.
<laughs>
Maksat Yarışmak Olsun'un bugün de sonuna geldik. Bizler çok eğlendik çekimlerde. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşçakalın.